Merlin Plus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi farklı bir oyunla ve güzel gözüken bir oyunla karşınızdayız. GetsuFumaDen ya da artık GetsuFumaDen diye mi okunuyor tam emin değilim. Undying Moon isimli bir oyun. Konami'nin geçtiğimiz günlerde duyurduğu, sürpriz bir şekilde duyurduğu ve hem grafik tarzı hem de oynanışıyla dikkat çeken bir oyun arkadaşlar. Şimdi şurada hemen şurayı bir göstermek istiyorum sizlere. Oyun roguelike tarzında ve ilerledikçe farklı eşyalar biriktirip burada işte hem silahlarınızı hem de işte ikinci silahlarınızı güçlendirebiliyorsunuz. Mesela hemen şöyle göstereyim size. Bakın şu an Nameless Katana var bende. Bunu güçlendirmek için işte 15 tane Demon's Fang lazım. Bende kaç tane varmış? 6 tane. Ve her döngüde bu yaptığınız güncellemeler sizde kalıyor ve oyunda daha da ileriye gitmeye çalışıyorsunuz. Eğer işte Children of Morta veya DeadCells tarzı oyunları oynadıysanız, burada ikinci bir silah daha varmış. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınızdır. Zaten ilerleyen kısımlarda da oyunun genel dinamiklerini sizlere anlatacağım. Şuraya bir geçelim. Oyun arkadaşlar aslında en önemli özelliği grafik tarzı. Çünkü Ukiyo-e denen hani Edo döneminde ortaya çıkan bir sanat türünü kullanıyor grafikleri. İlla ki tablolarını görmüşsünüzdür. Böyle işte deniz köpüğünün, böyle mavi deniz köpüğünün beyaz olduğu kısımlarda böyle işte sandallar veya yaratıklarla tasvir edilen daha çok böyle tablolarla karşımıza çıkmıştı. Eminim internette dolaşırken bu tarz tabloları görmüşsünüzdür. Oyunun arka planına da bakarsanız zaten ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bu sanat türüne Ukiyo-e deniyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Allah bu ne? Ondan nasıl hasar aldım ben ya? Şunu alalım. İşte oyunun en önemli noktası dodge kısmı arkadaşlar. DeadCells kadar hızlı bir oyun olmasa da dodge yapmak inanılmaz derecede önemli. Şu neymiş şimdi ona bir bakalım. Oo. Öyle artık ya. Onu aldık. Bu arada konusundan da bahsedeyim. Oyunun konusu Getsu klanından bir inanış var oyunda. Getsu klanının lideri işte zamanında iblisleri böyle tek başına alt ederek ait oldukları yere göndermiş. 1000 yıl önce yaşanan bir olay olduğuna inanılıyor. Ve tabii ki işte 1000 yıl sonra tekrardan bu iblisler ortaya çıkıyor ve biz de bu işi üstlenecek, ne diyeyim, yeni bir lider olarak oyuna başlıyoruz. Şunu bir, ah çok ileri gitti.
Hemen diğer silahı bir deneyeyim. Of. Öbür silah hani daha ağır hareket ediyor ama koydum mu da oturtuyorsunuz. Önce bir hadi şu tarafa bir gideyim ya. Şunları da kırmak lazım. Bunları unutmayın. Çünkü para önemli. Şunu da alalım. Yani burada bir fast travel noktası oluştu. Şurada bir yaratık var. Oyuna her döngüde, her başladığınızda tabii ki harita sistemi değişiyor arkadaşlar. Tıpkı Dead Cells'te olduğu gibi. Allah Allah, niye çıkamadık buraya? Aa! Nasıl vurdun sen bana ya? Kunai'yi alsak 122.96 yok. Bomba daha iyi şu anda. Şu tarafa bakalım. 90. Benim ok kaç vuruyor? 122 yok abicim, ben almayayım sağ ol. 415 tabii ki. Neyse ki bu hani bombalarda falan bir katlam var ve geri sayım bittikten sonra tekrardan kullanabiliyorsunuz. O kısmı güzel olmuş. Yoksa bayağı bir zor olurdu. Çünkü bu tarz ikinci silahları bulmak zor oyunda. Şu acaba kuyuya bir şey yapabiliyor muyuz? Yok. Arka plan nasıl ama coşuyor değil mi? Arka plan bayağı iyi. Şimdi şunları topladık. Hadi diyagram. He. Bir diyagram. Bazı silahların kilidini açmak için. Şimdi 99 vuruyor. Bir mızrak kullanayım ya. Bakayım mızrak nasılmış. Buradan gidemiyoruz. O zaman şöyle yapacağız. Şimdi şunu kıralım. Tamam, buraya gelmedik. Bu yazıtlardan da böyle yine özel şeyler alıyorsunuz. Şu an mesela benim elimde iki tane potion var. Bir tanesini hemen şöyle içeyim. Çünkü iki tane taşıyabiliyorum. Bu sayı muhtemelen dediğim gibi karakteri böyle güçlendirdikçe artacaktır diye düşünüyorum. Şuradan paramızı alalım. Bir bomba atalım abicim sen. Allah.
Seninle hiç uğraşamayacağım şu anda. Burada bir fast travel noktası daha açıldı. Şuradan bir gidelim bakalım. Önce bu tarafa bakalım. Aa, boşa mı geldik buraya ya? Şu duvarların arkasında tabii bir özel girişler falan var mı emin değilim. Bir de harita böyle otomatik oluştuğu için böyle çıkmaz sokaklar da olabiliyor. Mızrak güzelmiş ama. Şurada bir silah var. Şemsiye sanırım. Şimdi 88. Yok. Almayacağım onu. Of, çok fena bir dodge yaptım ha. O şeyi kaldırırken bana nasıl vuruyorsun abicim ya? Oyunun dediğim gibi hızı birazcık daha yavaş. Özellikle Dead Cells'e filan göre bayağı bir yavaş. Ama oynadıkça böyle çok çabuk alışıyorsunuz. Bu da bitirici vuruş. Şimdi kazıklara denk gelmeden. Güzel, oradan da parayı aldık. Şimdi oyunun bazı noktalarında böyle dükkana gidebiliyorsun. Benim o dükkanı bulmam lazım. Hayır hayır. Aşağı gideyim önce. Galiba buldum dükkanı. Of hayır. Oy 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 oy. Az daha şeyi yiyordum ya. Ya bak gene vurdu ya. Lanet olası.
369. Şunun yerine alalım. Tüfek. Tüfek icat oldu. Mertlik bozulmadı arkadaşlar. Çünkü iblisler var karşımızda. Şimdi topladığınız paralar ne işe yarıyor? Hemen onu da gösterelim. Bakın burada bir 600'lük bir büyük silahımız var. Ama sanırım benim silahım daha iyi vuruyor. 246. Evet, 281 yok, bu daha iyiymiş. Ama almayacağım. 101'lik bir şey var. Bir de o 122. Yok, silah daha iyi vuruyor. Ama şunu alacağım. Şunun yerine. Çünkü hem hızlı, katana daha hızlı vuruyorsunuz. Hem de daha yüksek bir güce sahip olan bir silah olduğu için tabii ki. Şimdi burada geldik çıkmak yola. Hemen şöyle fast travel yapıp neredeyiz? Buradayız. Benim böyle bıraktığım bir şeyler vardı. Onları nereye bıraktım acaba? O zaman şuradan girip sola doğru devam edeceğiz. Ya da şöyle yapalım. Oradan aşağıya inelim. Buradan gitmiş miyim? Burası kapalı. Ben de olur mu olmaz şunu bir içeyim. Çünkü zaten fullemedi canımı. Katanamızı da alalım elimize. Güzel. 99. Yok abim, sağ ol. Peki boss portalı nerede? Onu bulmamız lazım şu anda. Tam burası kapalı. Buraları geçmişiz. Şurada bir şey mi vardı? İksir mi vardı acaba? Yok, aldığımız için gitti o. Bir tanesini kullandığımda bir tanesini aldım ya, galiba orada diğerinden mındar etmiş olduk.
Boss. Bakın şu mesela sağ tarafa da gidilecek yer var. Ya da şuradan yukarı mı çıkacaktım acaba? Muhtemelen. Ama şöyle yapalım. Burası çıkmaz sokak dediğim yer miydi acaba? Evet, burası çıkmaz sokak. Orayı hatırladım. Gene biz düz gidelim. Ne olur ne olmaz. İksir miksir bulursak. Burası da tamam. Şurada ne vardı? Para var tabii ki. Paramızı alalım. Şu arkadaki ilk boss'tu arkadaşlar. Ben daha önce bir tane döngü oynadım. Beni perişan etti. Muhtemelen burada, evet. Buraya gitmemişim çünkü. Tamam, bulduk. Yolumuzu bulduk. Aynen orada. Görüyorum. Şimdi 75 yok abi. Şey falan uğraşacak değilim. Ama şöyle size bir göstereyim en azından şeyini. Aslında bu şeylerden korur mu emin değilim. Biz gene büyük sopamızı geri alalım. Şöyle yapalım. 115. Yok, bomba lazım bana ya. Çünkü onun böyle elleriyle geliyor. Orada eline doğru böyle vurmam lazım ki toplu bir hasar verebileyim. Hiç hazır değilim. Öleceğim muhtemelen çünkü iksirim yok. Normalde ilk denememde iksir olmasına rağmen yenilmiştim. İki vuruşta falan öldürüyor. Dediğim gibi önemli olan karakteri güçlendirip güçlendirip buraya gelmek her döngüde. Ama tabii ki boss mücadelesini şöyle gelmişken göstermemek olmaz. Belki birkaç tane hasar vururuz silahımızla falan. Evet. Ama oyunun grafik tarzı çok hoş ya. Beğendim. Abimiz geliyor. İnşallah kendi başını yersin. Tipe bak. Hemen gel abicim.
Bu ne yapıyor? Hayır, hayır. Bunlar ne ya? Of, çok kötü vurdu. Oo, tek elini indirdim. Aa. Neredeyim? Geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Of, çok kötü vurdu. Öleceğim. Hadi şöyle bir tane daha. Ah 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 ah. Öldüm. Ah, o ateş nasıl bana geldi? Bak gıdım vursam gene düşecek ve öldüreceğim ama ikinci seferde en azından boss'u bayağı bir götürdük. Bir kere daha düşürebilseydim indirirdim muhtemelen. Dediğim gibi arkadaşlar, önemli olan her döngüde karakterinizi güçlendirmek, diğer roguelike oyunlarında olduğu gibi ve ona göre ilerlemek. Her bölümde tabii ki farklı bir temayla oyun karşımıza çıkacak. Bu video birazcık ilk bakış kafasındaydı. Önümüzdeki günlerde oyunun incelemesiyle de karşınızda olacağız. Sitemizde bir incelemesi yayınlanacak. Ama en azından bu videoda oyunun tarzının nasıl olduğunu göstermiş olduk. Şunu da alalım. Şuraya bakayım kaç tane fengimiz var. Ona bir bakacağım şöyle. Şu an 4 tane var elimde. Ha, o bu başka bir şey istiyormuş. Goal of bilmem ne istiyor. Şuna bir bakayım. Aynen şuna. Mesela bir tane daha Demon's Fang bulmuşuz. 7 tane olmuş. Böyle bayağı bir tekrar oynanabilirliği, silahların güncellemelerini de göz önüne alırsak yüksek. Eğer roguelike tarzını seviyorsanız mutlaka bakmanız gereken oyunlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Başta da dediğim gibi birazcık Dead Cells'e falan göre bayağı bir ağır oynanışa sahip ama dinamiklere alıştıktan sonra oyundan keyif almaya başlıyorsunuz. Steam'de yanlış hatırlamıyorsam 40 TL'lik bir erken erişim fiyatı var. Switch dışında konsol tarafında sadece Switch'e, Nintendo Switch'e çıkacak olan bir oyun arkadaşlar. Şimdilik GetsuFumaDen Undying Moon'dan aktaracaklarımız bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.